Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Muaz, sana öyle bir dua öğreteceğim ki Uhud dağı kadar borcun olsa Allah bunu ödetir" buyuruyor Efendimiz. Ey mülkün sahibi Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin ve dilediğinden de çekip alırsın. Allah'ım, dilediğini aziz edersin, dilediğini zelil edersin. Hayır senin, kudret senin elindedir. Gerçek ki her şeye gücün yeter. Geceyi gündüze, gündüzü de geceye katarsın. Ölüden diri çıkarırsın, diriden de ölü çıkarırsın ve istediğine hesapsız rızık verirsin. Ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım! İstediğine o ikisinden de verir, istemediğine vermezsin. Allah'ım, bana öyle bir rahmet et ki senden başkalarının rahmetine muhtaç olmayayım. Allah'ım, beni fakirlikten, yoksulluktan ve borç